Oğlum bak şu kadar net söylüyorum. Tuğkan abinin fit bir vücudu olsun. Tamam bak fit bir vücuttan kastım ama şey değil yani. Böyle harbiden çıkarttı mı tişörtü abi gayet normal bir vücut olsun. Bir gün kölesi olacağım dediği her şeyi yapacağım bak. O kadar eminim. Sen zayıflayamazsın abi. Zayıflarsın
Bu lafının gerçekten arkasında mısın?
ama o kilonda asla kalamazsın. Yani 10 kilo verirsin, 10 kilo geri alırsın.
Bu lafının arkasında mısın?
Bak bir gün cidden yani tabii kendimi kilolu şeyler değil de bir gün cidden ne dersen yapacağım yani.
Tamam.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Bak bu kadar eminim.
Harbi yapar. İddiaya girdim, yapar bu arada.
Bak ben yaparım.
Sana tek bir soru soruyorum.
Heh.
Bunu videolaştırmama izin veriyor musun? Delikanlı ol.
Veriyorum.
Tamam.
Bir dakika dur. Ne kadar süre? Sen şimdi tamam da
Geçti, bitti bitti bitti.
Bir gün dedin oğlum, 24 saat işte.
bu ne şimdi aman hayır hayır onu söylemiyorum.
Bir gün dedin oğlum.
Sen şimdi 3 yıl sonra zayıflarsan ben onu ne yapayım yaşlılıkta kilo ver. Ne kadar zaman veriyorsun ya?
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
Ben şu 6 ay içinde
Ya ben bir dakika, sen ne diyorsun? Tişörtümü insan içinde çıkartabileceğim ve böyle hani iyi oldum ya diyeceğim bir andan bahsediyor. Beklentin ne yani?
abi benim beklenti bak sana atıyorum, hazır mısın? Hazır mısın?
Bu arada Tuğkan abi kolay kolay tişörtü çıkartmaz.
Ben çıkarmam.
Çıkartıyorsa bil ki okeydir yani zaten.
Şimdi bir dakika, yollayacağı şeyini ona bir bakalım da. Ya, geri vites yapıyor mu yapmıyor mu onu anlayacağım.
Atacak şimdi Scott Adkins atacak sana.
Ha.
500 parça vücut.
Ya öyle bir şey atmayacağım vallahi bak. Bak çok basit bir şey atacağım ya.
Beni at beni.
Çok basit.
At bakayım.
Dur bakayım.
Abi sen nasıl olsa kilo verebilirim deyip 15 kilo daha alıyorsun, <laughs> doğru.
Tamam. Sen şimdi şunu yapamaz mısın? Bak şu.
Yolla bakayım, yollayayım.
Bak.
Bu kim lan?
Ya öyle insan vücudu yazdım çıktı ya.
Ya şimdi bak. Bu vücut bir şey söyleyeceğim.
Ya tamam abi tamam bu. Kolları sayma bu.
Hayır abi bu bak. Bu şu an benim gibi bu kadar kilo alıp vermiş bir adamda öyle bir ayda falan olabilecek bir şey değil bu. Yani bak kolum molum göğsüm falan olur da mesela şu bölgem böyle olamaz.
Bir ay demiyorum.
Bu bölgemde illaki bende bir yağ birikintisi, bir bel falan olur yani. Olmaz değil. Yok sarkmaz.
Bir şey değil mi? Şu en az 3 ay bu arada. En az 3 ay şu.
Yani bu bayağı bu çocuk şu yolladığım vücut 60 70 kilo 75 kilo bir vücut.
O bu arada normal bir vücut yani.
Sen bana evet normal bana örnek yollama.
Bu çalışılmış bir vücut değil.
Ben artık iyiyim ve ayna karşısında da insan içinde tişörtümü çıkartabilecek kıvamdayım deyip sizin aranızda tişörtümü çıkarabileceğim konuma geldiğim an senin iddian aktif olur.
Yayında çıkaracağım.
Bir şey diyeceğim bak hayır böyle bir şey.
Ya,
Adam sırf beni o köle yapmak için yanımızda tişörtü çıkartır ben okeyim der.
hayır hayır çıkarmam ki. Yani
Tamam, adaletine güvendiğiniz ortak bir hakem belirleyin.
Yapmaz oğlum bu arada.
Klasik.
tamam o hakem Ahmet gezmiş olsun.
Bakın arkadaşlar ben şunu diyorum. Bırta attım. Bunda ne var?
Bu okey gibi bu arada.
Ya bu okey, bu zaten benim işte ketojenik yaptığım dönem aşağı yukarı döndüğüm halim.
Ya bu bak, bunu attım, bunu kabul etmedi.
Sadece belim böyle değildi yani. Ya aynı şey ikisi de.
Oğlum bak şunu düşün. İddia için bu adam tişörtünü çıkartmaz ki çok diretmiştik zamanında biliyorsun.
Çıkarmam.
Hayatta çıkarmaz. Çıkartıyorsa harbi güveniyordur. Yani.
Bu tişört dediğim gibi bak, tişört çıkarma iddiası değil sadece. Cidden alın al lan dediğin iddia yani.
Tamam.
Kaç kilo diyelim? Kilo da belirleyelim.
Ya benim şu halde gözükebilmem için
90 kiloya ineceksin.
oğlum 90 kilo zaten inmek istemediğim bir kilo.
Yok olmaz o.
Ben 95 kilo inmek istiyorum. Bu da zaten eşittir 20 kilo falan ediyor. Tamam mı? 20 kilo verebilmek zaten o kafaya girebilmek demek. Zaten başarmışsın demek. 95 kiloya ineyim. Önünde de tartılayım. Sen benim bir günlük kölem ol.
Yok şöyle olacak. İndin ya o kiloya.
Hı hı.
Bir ay en az ya bir ay o kiloda kalacaksın.
Ya sen
Şimdi sen
O zaman bir hafta
de
şu değil.
köle. Bir
amına koyayım.
Abi bak.
Sen şu an ek koşul ekliyorsun ama.
hafta köle o zaman.
Sen sürekli koşul eklemeye başladın.
Ama bir şey diyeceğim.
Niye? Madem bu kadar
Hayır,
Benim iddiam ne?
eminsin.
en baştan öyle dedi.
Ne dedi?
Ben en baştan öyle dedim bak. Ne dedim?
En baştan öyle dedi.
Ne dedim Baboli? Dedim ki Tuğkan abi kiloya inse bile o kiloda kalmaz, geri alır.
Dedi ki Heh.
Su diyetini hatırla.
Tamam.
Öküz gibi kilo verdin, hemen geri aldın.
Tamam. Doğru.
Yani sen bu kiloya indin. 90-95 artık neyse.
Tamam 95'e ineceğim. Diyorsun ki 95'i sana gösterdiğim günün üzerine 30 gün daha ekliyoruz.
Bir ay,
30. gün geliyorsun.
evet.
Beni yine 95 görüyorsun ve kölem oluyorsun.
Bir daha 90-95 arası.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ben köleliğin seviyesini merak ettim. Şimdi tişört çıkartıp sonra hemen
O bende. O bende.
Yani
E şimdi koşul
Şimdi kardeşim
mesela dedi ki terk
ekliyor sürekli.
Yani şöyle değil yani kalkıp da pisleşecek adam değilim yani.
edilmiş bir ev.
Hadi git şu çişi iç.
bir şey diyeceğim. Sen,
Yok şunu yap falan.
hani
ben ve Kordi'nin girdiği iddiayı hatırladın mı?
Of.
pisleşecekse ben de gelirim o gün.
Yok pisleşmem. O kadar da şey yapmam. Sonuçta ben motivasyon olarak bana doğru yoldan iyi bir şey yaptırtıyor. O yüzden böyle ne yaparım işte ne bileyim. Yani o düşünürüz o zaman. Var aklımda şu an bile geliyor bir şeyler ama söylemeyeceğim.
Şimdi bak ama Holmes'un da reddedemeyeceği şeylerin belirlenmesi lazım.
Tamam.
Mesela dedin ki
Herhangi cinsel bir şey olmaz abi. Onu baştan söyleyeyim.
palyaçolarla dolu terk edilmiş bir eve sokacak seni, karanlık. Okey misin buna?
Terlik yoksa oho sikeyim öyle.
Ya kardeşim ben de yani ben mesela şu an Holmes'u
Köleliği.
Tamam.
bağlayacağım. Palyaço kıyafeti giyip önünde dans edeceğim mesela yani.
Et abi, gözlerimi kapatırım bak. Bu ayrı bir şey.
Açarız. Bunlar bende. Siz rahat olun.
Ya bu adam o kadar eziyet çekecek.
Şimdi ben
Ondan sonra senin bir de tercihini mi bekleyecek?
Yok beklemem. Ama şey yaptırmam yani. Yok işte kıçına şişe sok. Yok işte şunu yap bilmem. O tarz şeylere girme. Pisleşmem ya. Onun ben pisleşme seviyesini anlıyorum kafasındaki. Onları yapmam. Yani
Tutar.
bir şey diyeceğim. Kaç ay süre veriyorsun? Kaç ay içinde?
kaç ay süre veriyorum?
Ben sana yaza kadar süre veriyorum.
Bence de.
Ya,
Haziran geldiğinde yapmış olursun ya da olmaz. Bak kaç ay oluyor? Ocak başındayız.
6 ay güzel bu arada.
neredeyse 6 ay.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran'ın 15'ine kadar. Hatta bugün Ocağın 6'sı, Haziran'ın 6'sı. Hadi.
Tamam, Haziran'ın 6'sına kadar. Haziran'ın 6'sında buluşuyoruz.
Peki
95'i görüyorsun. Sonra diğer ayın 6'sına kadar bekliyorsun. Temmuz'da bu iş bitiyor.
Maksimum 95 diyorum bu arada.
peki
90-95 arası. Ya 95 ol.
Tamam, 95 işte. Ya ben 93'e inmişsem de inerim, önemli değil.
Tamam.
95.
Ha tamam.
Peki o bir ay içinde kilonu koruyamazsan ne olacak abi?
Ha şimdi gelelim işin o güzel kısmı.
Ben öyle bir şey kendi kendine iddiaya girdi. Giremezsem ha ne oldu ben sana dedim der yani.
Hani iddia dediğin karşılıklı olur ya ondan sonra.
Hayır abi ben sadece çok basit bir şey istiyorum. Ben kölelik mölelik istemiyorum. Çıkacaksın yayında.
35 yaşında senin kölen mi olacağım amına koyayım o kadar.
Hayır abi ne alakası?
He.
Oyun oynuyoruz.
Tamam. Çıkacağım ben.
Çıkacaksın yayında diyeceksin ki arkadaşlar ben iktidarsızım. Ben asla hayatım boyunca kilo veremem.
O iktidarsızlık değil lan o.
İradesizlik oğlum o.
<laughs> İradesizim diyeceğim. İktidarsız ne amına koyayım.
Olsun abi onu da itiraf.
<laughs>
<laughs>
Ben bu konuda iradesizim. Oyum saklı. Hayatım boyunca ben hiçbir zaman zayıf bir insan kalamayacağım diyeceksin yayında. Ben bunu istiyorum.
Tamam, söz.
Tamam.
Şimdi hemen arkasından bir şey ekliyorum.
6 ay bak. Bir dakika cinsel bir şey yok dedik.
Bütün PT'lere sesleniyorum. Her
Bunun.
gün bir kişiyle anlaşacağım. Bana yakın oturan ama burada söyleyemem. Eğer benim o dönem boyunca yakın arkadaşım olursa her gün yakın çevrede buluşup 1-1,5 saat zaman geçireceksek öyle birini arıyorum. Paraya boğacağım. <laughs> Kardeşim günlük sana 500 lira veriyorum. Öyle birileri varsa ulaşsın.
Abi dur, telefonuma mesaj yığıldı dur.
Bu arada bir şey diyeceğim. Yani arkadaşlar body şeyimiz sarkmayan meme, katlanmayan hani göbek değil de göbek olmayacak yani.
Tabii canım. Vücut yapacağız demedik. 95'e ineceğiz dedik.
Ha 95 yani o memeler sarkmayacak.
Bir şey söyleyeceğim.
O göbek böyle olmayacak yani.
Ben oraya... Şimdi bak
Olmayacak dediğim yok olmayacak tabii de hani anladım.
olmaz zaten.
Anladın sen beni.
95'e ben şu an ışık hızında insan bu meme sarkar zaten. Burada önemli olan sporunu yapmak.
Heh.
Zaten fitren sözüm var. Ya sıkıntı yok. Biz anlaşmamızı yaptık. Daha fazla uzatmanın lüzumu yok bunun.
Bence kafi abim.
Kafi, temiz.
Evet. Şimdiden de abi istiyorsan yayında. 6 ay bekletme.
Geçen gün biri bana şey dedi. İzleyicim falan değil. Tanıdığım biri. Dedi ki birçok sevdiğin işte, sevdiğin konuda bu kadar dirayetli olup, bu kadar işkolik olup, çalışma manyağı olan bir insan olarak şu sigara ve kilo konusundaki
Güzel.
Verimsizliğin dedi sana hiç yakışmıyor dedi. Böyle ama çok kısa bir cümle kurdu böyle. Ondan sonra ve konuyu da değiştirdi yani. Onu böyle gaza getirmek için falan söylemedi. Hiç sana yakışmıyor dedi. Senin gibi, senin kafadaki bir insana hiç gitmiyor dedi ama demek böyle yaratılmışsın dedi. Konu değişti. Amına koyayım çok koydu lan. <laughs> Yani böyle hayır hayır yani böyle hani yap gaz değildi çünkü, anladın mı?
Bir acıtmıştır abi o.
Gerçekten öyle düşündüğü için öyle söyledi. Ben dedim ki herkes mükemmel olamaz <laughs> falan diye. Yok yok. Üzüldüm orada ya. Hani babam da aynı cümleleri kuruyor çünkü. Babam da hala şu yaşında sporunu yapan, hayatına dikkat eden, sigarasını bırakmış bir adamken benim yapamamam tabii biraz ağır geliyor. Ve de kendimi övüyordum. Böyle bir şey hakkında böyle bir şey söylüyordum böyle. Ya oğlum şu çok güzel oldu şunu. Yok yapması kolay değil falan deyip konunun üzerine öyle bir cümle gelince tokat gibi geldi.
Ben sadece şunu söyleyeceğim. Chatte bir iki kişi yazdı. Abi bak büyük iddiaya girdin emin misin diye. Ben size hikayeyi bak şimdiden sinemayı çiziyorum. 6 aylık süreç. Tuğkan abi Nisan'a kadar hiçbir şey yapmaz. Yer sürekli. Nisan'da böyle bir kalkışır. Tam oturmaz. Mayıs'ta başlar. Haziran'da da yine bırakmış olur. Çıkar yayında taş yani dalgasına söyler o kelimeyi. Biter bu iddia. Bak yazdım. Şimdiden söylüyorum. Bak şimdiden.
Bu arada evet yani dışarıdan çizilmiş profilde en doğru yorum bu. Yani dediği şey daha söylemeden ben tahmin ettim. Tamam lan nasıl 6 ay var ben o kiloyu 3 ayda veririm 3 ay yiyeyim. Öyle yapacağımı sanıyor. Bakacağız.
Bu arada 6 ay dediğim erken bitirip erken de yapabilirsin yani.
Peki biz
Hani sen Nisan'da gelip al ben hani onu da söyleyeyim yani. İlla Haziran'da çıkartmana gerek yok. Maksimum 6 ay.
Ya bugün markete yayından önce yürüyerek gittim. Biraz hava alayım diye. Marketçi abi beni görünce şey dedi.
Oy gelişme var.
Amına koyayım sen dışarı çıkar mıydın ya dedi. <laughs> Tamam mı? Çok şaşırdı. Ve 10 dakika gözümün içine baktı o alışveriş esnasında. Yani Allah Allah dedi lan bu herif evinden çıkmıyor yani hiç görmedik. O bile şaşırdıysa bir anormallik vardır burada. Onu anlatmaya çalışacak. Hatta izliyorlardır belki. Şu an bu arada bizim güvenlik kardeşim yürüyerek çıktığım için iletişim ekstra kurulabildi. Dönerken bir de ayaküstü sohbet ettik. O da geceleri burayı korurken bir yandan bizi izliyor hep. Ona da selam olsun. Şu konudan konuya attım. Murat abi aynen öyle. Ben Murat abi seninle bir iletişim kurarız bu konuyla ilgili. Shredded Brothers mı ne var? Ya onlarla ben bir ara konuşmuş muydum hatırlamıyorum. Mesaj mı atacaktım? Attım mı? Kafaları eve sokmuşlardı hatırlıyor musun? Bir ayda adamların vücudunu ne yaptılar ya?
Sana olmaz abi.
Don't Look Up izledim mi? İzledim. Kimse abarttığı kadar da bir film değil kimsenin ya yani. Güzel izleniyor. İçinde çok fazla siyasi mesaj var. Çok fazla insanlığa karşı yapılmış aslında önemli yorumlar ve eleştiriler var ama ooo falan bir film değil bence.